Mahalleli ve ben muhtar olarak e, sağlık evimizin kapanmasını istemiyoruz. Bize yetkililerden yardım istiyoruz. Bize yardım etsinler.
Şimdi Akçaabat Helvacı Mahallesi Sağlık Evi'nin kapatılması ile ilgili olarak üç madde bize sıralamışlar. Bunu ilkin nüfusun düşüklüğünden dolayı, ikincisi hizmete uygun olmadığından, üçüncüsü de merkeze yakın olduğundan. Biz de mahalleli olarak soruyoruz ki nüfus yoğunluğunu baz alırsak sadece Helvacı Sağlık Evi'nin mi nüfusu yetersiz? Çocuklar uzakta olan, hastaneye getirme imkanı olmayan yaşlı insanların, yaşlı kesimin evinde hizmet, evinde hizmet almasının en kolay yöntemi neden bu insanların elinden alınıyor? İnsanlar mesela evinden çıkıp burada iğnesini olabiliyor. Mesela tansiyonuna gelip bakılabiliyor. Yani bunun için araç aramasına gerek kalmıyor. Yani böyle direkt burada işi görülüyor. Ondan sonra diyelim madem sağlık evini kapatıp biz on iki açacaksınız. Yıllardır okulumuz boş. Buna bakmama da gerek yok. Yıllardır okulumuz boş. Bunun tadilatını yapıp burayı hizmete açabilirsiniz. Yani var olanı kapatmak yerine kapatılanın neden açılmıyor? Biz bunun sorusunu da soruyoruz. Yani kapatılanları açın. Bize de bir yol gösterin. Mesela bu bunu kapat, onu kapat, millet taşınıyor aşağıya. Çocuklarımız aşağıda okula gitsin. Çünkü okulumuz yok, sağlık evimiz yok. Ne yapalım biz şimdi? Biz buranın kapatılmasından yana değiliz. Üçüncü olarak merkeze yakın olması. Buradan yetkilileri soruyorum. Bir tek Helvacı Sağlık Evi merkeze yakın. Bunların araştırılmadan bu kadar insanın neden mağdur edilmesinin izahını istiyoruz. Bu kadar insan neden mağdur ediliyor? Son olarak da sağlık evinin mülkünün Sağlık Bakanlığı'ndan milli emlak devrini talep etmişler. Gecikmeden, zaman kaybetmeden bitmesini neden istiyorsunuz? Mahalle sakinin taleplerinin sizin için hiçbir önemi yok mu? Bu işin içinde kimin parmağı varsa mahalle sakini olarak cezasının kesilmesini talep ediyoruz ve biz sağlık evimizi geri istiyoruz. Çocuklarımızın sokakta oynayıp düştüğünde pansuman yapılacak bir yeri olsun istiyoruz. Ne kadar yakın olursa olsun. Tansiyonumuz olduğunda gelip tansiyonunu ölçtürmek için burada sağlık evimizin açık olmasını istiyoruz. Ya bunun acilen yapılmasını istiyorum. Eğer çok istiyorlarsalar ben okulun açılmasını da istiyorum. Şey, bütün, bütün gençlerimiz hep ailesini alırıp köye geldi. Ev yaptı, köye geldi. Niye okul açacağız diye. Bu okul halen daha devreye girmedi. Evet. Yapıyorlarsalar onu yapsınlar. Bizim muhtardan talebimiz bu. Hem sağlık evimiz hem okulumuz. Çevresi düzenlensin, okulumuz da açılsın. Bu kadar basit.
Evet, biz şimdi e, gerçekten sakin bir e, mahallemiz var. Biz vatanı, milleti seven, devletine bağlı, yani hukuktan yana olan bir insanlarız. Bizim Helvacı'yı herkes bilir. Bu hani dere yukarı derler ya, bu dere yukarı en güzel köylerden bir tanesi Helvacı. E, bir tane bir e, sağlık ocağımız var. Bir hizmet veriyor. Hadi e, Helvacı'nın ilkokulu dediler ki Yüz ölçümü müsait değil diye anladık. Tamam. Yerini biz verdik köylü olarak. Yani benim dedem ve e, onun e, kardeşleri oranı hibe ettiler. E, sağlık ocağını da gene bu köy verdi.
Yerin tabii köylü verdi.
Yerini biz verdik. E, bir, bir hizmet alalım diye. E, herkes memnun, buradaki ebemizden memnun, buradaki çalışmadan memnun.
Hocam bir şey verdim lan. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin birinci. Hüseyin birinci verdi.
E, burada e, kardeşimiz de zaten bunu belirtti. E, güzel hizmet alıyoruz. Hatta eve geliyor, evde tansiyondan başka iğnesini de şey yapıyor.
Evet.
Sonra orada geliyor, bakalım acil vaka pansumanını yapıyor. Acil vaka varsa hemen direkt müdahale edip ondan sonra da gerekiyorsa sevk ediyor. Güzel, hoş bir e, işleyişi var.
Ben bir şey daha söyleyebilir miyim? Şimdi sözünü kestim vallahi. Geçen toplantıya gittim. Köy, yukarı köylerden bir tane bayan diyor ki sağlık ocağımız kapalı. Ben açılmasını istiyorum. Niye? İnsanın tansiyonu çıkıyor. Tansiyonu ölçtürmek için aşağıya gidene kadar adam yolda ölüyor mefta. Yani bu yani bunların ne gereği var ki? Yani sağlık ocakları açık kalsın. Kimseye bir yükü yok. Bir de nüfus azlığı. Nüfusumuz tabii az olacak. Çünkü insanlar yolun karşısından çocuklarını okula yollamak istemiyorlar. Herkes aşağıya tanış- taşınıyor. Taşınmadan daha çok aşağıda gösterip aşağıdaki okullara çocuklarını veriyor. O yüzden biz okulumuzun da açılmasını istiyoruz yani. Çünkü nüfus azlığımız bundan. Herkes kendini aşağıda gösteriyor. Ben bile öyle yaptım yani. Çocuklarımı okula vermek için aşağıda gösterdim. Açık ben net söylüyorum. Nüfusumun azlığı bundan gözüküyor. Aslında öyle değil. Herkes geliyor, köyde evi var, yeri var, yurdu var. Yani bunların da göz önünde bulunmasını istiyorum yani.
Gerçi bizim ebe
Bir de şu, bir de şu var yani. Kapatmak e, problemi halletmiyor ki. Yeni yeni sorunlar çıkıyor ortaya.
Aynen.
Mesela durumu müsait olanlar e, durumu müsait olduğundan dolayı sıkıntı olduğunda başka şey tercihlerini kullanıyor. Ama dur köyümüzde bunu yapamayacak olan kişiler var yani. Durumu müsait olmayanlar var. Arabası yok. Geliyor buraya ilacını yazdırıyordu. Buraya buradaki sağlık ocağına bağlı ilacını onlar yazdırıyordu.
Evet.
İğnesi olduğu zaman durumu müsait olanlar gidiyor aşağıya yaptırıyor ama müsait olmayan şey, durumu iyi olmayanlar var. Onlar buraya geliyordu. Şimdi onlar ne olacaklar?
Ya başka köyden de geliyorlar ya.
Canım
Sade buradan değil ki
Başka köyden de geliyor mesela. Sadece
Galyara,
başka köyden de geliyor.
mesela
Mumculu hep buraya geliyor
Geliyorlar
yukarıda yukarıda
mesela.
ya.
Akçay vardı.
Yukarı köyler.
Ne? Ee, Mumculu, Mumculu yeni ismi neydi onun?
Mumculu onlar buraya geliyor.
Çınarlık, Çınarlık'tan gelenler
Evet, Çınarlık değil mi?
Meydankaya,
var,
Çınarlı değil mi?
Meydankaya.
Meydankaya.
Meydankaya. Meydankaya buraya geliyordu. Bizim mesela köydekiler bunu e, şey, imkanlardan faydalanıyordu. Ama onlar buraya geliyordular. Şimdi onlar ne olacaklar ya? Yani bir şey yapacak olduğun zaman yıktığının yerine bir şey koyman lazım.
Vallahi vatandaş olarak ben sadece yazıklar olsun derim.
Evet, evet. Şimdi kapatmak problemi halletmiyor yani.
Yazıklar olsun bu millet, bu vatandaş yirmi seneden beri bunların peşine gider gelir.
Yatalak hastalara iğne Yatalak, yatalak hastalar var mesela. Şeye gidenler var.
Hiçbir su şeyimiz yoktu.
Adresine git. Evet.
Geldiler, okul yok, sağlık ocağı yok, yarına cami yok.
Ha?
Öbür günü bilmem bütün her, her şey elimizde.
Ee,
Neye hizmet ediyorlar ya? Biz köylüyük ya.
yani bunu
Bize hizmet edecek ya. Burada sağlık ocağı burası. Benim kolum kanayı gelirim buraya. Başım ağrıyor gelirim buraya. E bu vatandaşın suçu ne?
şimdi buraya
Ne hizmet etiyle bunlar?
Yetkili de buraya gelmesi lazım ki bizim sorularımızı.
Kime hizmet etiler ya?
Yatalak hastaları var yani. Burada mikrop giriyor onlara yani.
Ben karşıyım buranın kapanmasına karşıyım.
Geliyor yine vuruyor yani.
yetmiş yaşında hemen hemen da burada en yaşlı benim. Buranın yerine de burada bir fakir vatandaş verdi. Oranın yerine de o arkadaşın dedesi verdi. Burada devletin dört tane taşı var. Sen şimdi geldin sağlık ocağını ya kapat da vatandaşı bir dinle.
Yani.
Muhtarı dinle. Bunun azası var. Ne, ne bileyim adamlar, insanlar var. Vallahi ben sadece yazıklar olsun diyorum.
Köyümüzde
Yazıklar olsun.
köyümüzde yaşlı fazla, yaşlı nüfus fazla ve içlerinde kronik hasta fazla. Burada mutlaka mutlaka bir hemşire olsun veya ebe olsun böyle bir sağlık evine ihtiyacımız var.
Bak bizim kızlarımız da konuşmak istiyor ablası.
Şimdi gecenin bir yarısında kim fenalaştığında alıp götürecek aşağıya? Ambulans ne zaman yetişecek? Ama yanımızda ebemiz olduğunda anında, bir de şurada yaşlı bir teyzemiz var.
Müdür seninle konuş müdür.
Evinde buraya yürüyemiyor. Evinde iğne yapılıyor. Her gün iğnesi var.
Yatalak hastalar var. Bir dakika müdür, müdür, müdür de konuşsun.
O ne yapacak? Teşekkür ederim.
Şimdi bak kardeşim. Benim annem babam yatalak üç dört sene, beş sene. İğneye, doktor iğne veriyor. Bu yatalak hastayı ben hastaneye nasıl getirip götüreyim? Ebe hanım sağ olsun. Gece on ikide, onda, birde, ikide çağırıyorsun geliyordu. Yani bu sağlık ocağı yani çok seyrek de iş yapsa dahi yatağa böyle başını koyduğun zaman sağlık ocağından ebe hanım'a çağırırız gelir diye içimizde böyle bir duygu var yani. Gönlümüz, şeyimiz rahattı. Ama şimdi burayı kapatmak yani çok hoş bir şey değil yani. Böyle insanları orayı kapat, burayı kapat. Devlet hizmeti vatandaşın ayağına getirecek. Şimdi böyle bir şey yaptı, yapıyorlar. Hiç sormadan, etmeden, tanışmadan çok hoş bir şey değil yani.
Ya sanki bir, sanki bir art niyet, art niyetli bir şey var yani bizim helvacı.
Böyle bir şey yok ya.
Ben buranın kapanmasını istemiyorum.
Ya yok kardeşim ya, böyle bir şey var mı ya?
Çünkü biz düştüğümüzde ebe teyze bize pansuman yapardı. Bu yüzden kapanmasını istemiyorum. Ebe teyze koştuğumuzda hep bize pansuman yapıyordu. Hep bizi düşünüyordu. O yüzden kapanmasını asla ama asla istemiyoruz.
Yani bizim bu şey.